Hello, hello, hello. Herkese merhaba. Seda ben. Kanalıma hoş geldiniz. Pensilvanya'ya gidiyoruz. My love, do you wanna say hi?
Yeah. Hi, everybody.
Bu arada e, kayak tatiline gitmemizin asıl sebebi aslında benim e, doğum günümü kutlamak. Bu videoda size hem kayak yaparken çekim yapacağım, hem doğum günümü göstereceğim, e, kombinlerimi de göstereceğim size, e, oteli göstereceğim. Bu videoda size çok fazla şey göstereceğim. O yüzden izlemeye devam edin. E, şu an dört saatlik yolumuz var. E, bakalım kahvelerimizi aldık. Ben şu an matcha latte içiyorum. Burhan da şu an arkada uyuyor arkadaşlar. Hatta uyuyakalmış, ben farkında değildim. Saat tam on ikide yola çıktık. Öğlen uykusuna getirmek istedik. Ee, zaten otel check-in'de saat dörtte, yolumuzda dört saat. Mükemmel bir zamanlama yaptık. Evet, biz şimdi geldik. Burası dehşet soğuk. Hemen montumu giyiyorum. Bu arada Burhan arkada uyuyor. O yüzden önce eşyalarımızı götüreceğiz. Daha sonra Burhan'ı alacağız arabada. Eşime de hatta montunu vereyim. Bir saniye. <laughs>
Hello, welcome.
Evet, biz şu an otele giriş yapıyoruz. Eşim Burhan'la beraber gitti. Burası giriş kısmı. Şu an onların yanına doğru ilerliyorum. Beni beklemeden gittiler. Şu an o yüzden yukarı çıkmaya çalışıyorum. Evet, şimdi size odayı göstereceğiz Burhan'la beraber. <laughs> Tabii biz eşyalarımızı koyduk. Burada kıyafetlerimizi astık. İlk girdiğimiz gibi çok güzel bir banyosu var. Renkler müthiş. Burası yeni açılmış bu arada. O yüzden banyo tertemiz. Makyaj temizleme havlusu, markanın kendine ait ürünleri var. Bence çok güzel yapmışlar. Altta temiz havlular, duşakabin. Kapının arkasında iki tane buraya ait bornoz var. Lavabosu, yani tuvalet kısmı var. Banyo kısmı çok güzel. Şu an içeriği göstereceğim size. Anneciğim, ne yapıyorsun orada? Dikkat et aşkım, gel. Gel, geç hadi havluyu. Atla havludan. Gel anneciğim. <laughs> Hadi gel içeri gösterelim, gel. Burada bir boy aynası var. İçeride büyük ekran bir televizyon. İki tane biz yatak istedik Burhan'la yatabilmek adına. Burada eşyaların asıldığı, konulduğu küçük bir yer var. Büyük yer yapmamışlar. Çünkü bizim aslında çok eşyamız var. Olsun. Şurada da mini buzdolabı var. Kahve yeri. Şuraya hemen Burhan'ın atıştırmalık çantasını, ıslak mendilini koydum. Buraya tabii ki bebek arabamızı koyduk ve eşyalarımızı hemen buraya yerleştirdik. Burada büyük raflar var. Ee, buraya da ben aklarımı koydum. Aşağıdaki yere de bu e, Hasan'ın karbotunu koyduk. Burada benim moon botlarım var. Kapatabilir misin anneciğim? Kapat. İttir. Eline dikkat et. Şurada da çalışma masasının olduğu yer var. Laptopumu buraya koydum. Ama size en bomba yeri göstereceğim arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız şu an? Buraya açtığınız gibi Aa, <laughs> gel aşkım gel. Yani sıcak havuz var. O kadar çok geyik var ki size anlatamam. Yani şu an neredeyse altı tane geyik saydım. Kameradan belli olmayabilir. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bak, bakın orada bir tane geyik sol tarafta. Bir de sağda var. Şu an resmen geyik bana bakıyor. Onlar da keşifte şu an. O da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size aşağı göstermek istiyorum. Ee, hemen bir lavaboyu falan kullanıp aşağı ineceğiz. Efendim aşkım. Burhan'a bakın. Burhan çok mutlu. Şu havuza gitmek istiyor oğlum. Değil mi anneciğim? Havuza mı gitmek istiyorsun? Evet. <laughs> Aşağıda görüşürüz. Biz otel odasından çıkıyoruz. Otelin tam yanında kendilerine ait bir restoranları var. Orada sushi yemeye gideceğiz. Oğluma tabii ki şu oyuncak çantasını yanımda alıyorum. Bu çanta sayesinde yemek yerken onu meşgul edebiliyorum. Birazdan zaten yemekte göreceksiniz. Üzerimi değiştirmedim. Yol kıyafetlerimdeyim. Yani spor üstüm, tight'ım ve karbotlarım var bu şekilde. Çünkü hava dehşet soğuk. Anneciğim gördün mü? Anneciğim havuzu gördün mü? Neler var orada? Biz ya bugün ya da yarın havuza gireceğiz. Değil mi aşkım? Şu an otelden çıktık. Kaldığımız otel şu şekilde arkadaşlar. Arkamızda kalan. Biraz yürüme mesafesindeki şuradaki restorana gidiyoruz. Kendilerine aitmiş. Uh, Japanese restaurant, right?
Yeah, Japanese.
Ee, Japon restoranı. Hava dehşet soğuk. İçeride görüşürüz. Thank you so much. That's okay.
You sure, sir?
What is hibachi? How can I explain?
Japanese food.
No, but this style. <laughs> Sen kime saldın anneciğim? Bye bye mi dedin abiye?
No, he wasn't bye bye. He was trying to get his attention. He was trying to get his damage.
Ha, bye bye. Şu an hibachi yapacağız. Yani hibachi de stili şu şekilde. Japon yemeğini sizin önünüzde yapmaları. Onu da hemen size göstereyim arkadaşlar. Şurada tezgah var. Aşırı sıcak. Yani şu an aslında burası çok sıcak. Hem şurada hem de arkasında tezgah var. Burada önümüzde bizim menüden seçtiğimiz proteine göre bize hatta hem protein hem de işte makarna mı, pardon makarna, pilav mı, noodle mı vesaire onları seçiyorsunuz.
Burhan, Burhan.
Ona göre önünüzde yemek yapıyor. Hatta böyle şovla yemek yapıyorlar. Birazdan göstereceğim. Bu arada bizimle beraber, masa çok büyük olduğu için böyle kare şeklinde bizimle beraber oturan başka insanlar da var. Ee, öncesinde de e, böyle gördüğünüz fasulyeden geliyor. E, ayrıyetten de miso çorbası. Burhan'a da bir yandan eşim e, fasulye veriyor. Haşlanmış fasulyeyle. Bakın.
Burhan. Burhan. Burhan loves edamame.
<laughs>
He loves edamame. <laughs> That's
Evet, kalamar öncesinde. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. O, olmaz.
Oh, let your dog out.
Oh, wow. Woo. Mamma mia. You want to try, bro? Go, Daddy.
You might be crying.
No.
It's okay. No, no, no.
Don't drink, Burhan.
It's okay.
Come on. Burhan is gonna play hard for you.
One, two, three.
Look at that, Burhan.
Oh!
<laughs> Ah, look at this.
Okay,
Can we also get eels?
Manager. Okay, now. Hi. Fire. Unbreak my heart.
<laughs> Sushi o kadar büyük ki yani şu an yerken zorlanıyorum. Bakar mısınız kocaman? Ama güzel. Balık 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 balık. Aa, yakala yakala yakala. <laughs>
Magic, magic, magic. Everybody, for birthday girl. She called me last night. Okay?
Big pillow.
You go, go.
Blow.
Go. Happy birthday.
Thank you. Şu an otelin ısıtmalı havuz kısmına geldik. Şöyle iç kısmı burası. İç kısmında çok az alan var. Daha sonra da burası da dış kısmı. Ee, çok güzel gözüküyor ama şu an Burhan'dan dolayı giremiyoruz. Çünkü e, saat beşten sonra çocuklarla girilmiyormuş. Şurada bir ateş alanı var. Şöyle çok tatlı. Hemen onu göstereyim size. Ertesi günden herkese merhaba. Biz uyandık. Ee, ben giyindim. Şimdi oğlumu hazırlayacağım. Altını değiştirip bir yandan kendime kahve yaptım. Şurada gördüğünüz gibi gösteremiyorum. Bir yandan kahvemi içiyorum. Bu arada burada çok güzel kar yağıyor. Hemen dışarıyı göstermek istiyorum size. Karı gördün mü anneciğim? Evet. Evet, kar yağıyor. Hazırlanıp çıktıktan sonra bir markete uğrayacağız. Ben makyaj temizleyicimi, birkaç bir şey unutmuşum. Onları almamız lazım. Ardından da galiba bugün parkına gideceğiz. Çünkü kar yağdığı için ya da yarına bıraktık. Size bugünkü kıyafetimi göstereceğim. Bugün salaş takılıyorum ve hava çok soğuk. Kar da yağdığı için üzerime böyle bir kazak giydim. Altıma da termal tayt giydim. Biraz önce e, oğlumu arabaya koyarken şurasını birazcık batırdım. Ayrıyetten altına kar botlarımı giydim. Bu arada ben moon boot almıştım. Onu yanımda getirdim ama son dakika İnternette çok güzel bir modelini buldum ve onu da değiştirmeyi planladığım için büyük ihtimalle bu tatilde giymeyeceğim. Ama dışarıda giymeden yaptığım kombini, moon boot'la yaptığım kombini göstereceğim size. En azından fikir sahibi olmuş olursunuz. Şimdi beni dışarıdan bekliyorlar. Üzerine de beni çok sıcak tutan bu ceketimi giyiyorum. Bu arada eldivenlerim ve berem arabada şu an. Şu an çok güzel kar yağıyor. O kadar güzel ki ve kar yumuşacık. Yarın kayak yapacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü bu kar umarım yarına tutar. Şimdi arabaya binmem lazım. Çünkü eşim çağırıyor. Bir an önce kahvaltı yapmaya gitmemiz gerekiyor. Görüşürüz.
Şimdi biz kahvaltı yapmaya bir yere geldik. Burhan çok aç. Bakar mısınız tabağı nasıl çekiyor?
I'm about to start eating.
It's okay, my love. Let me show the food.
Okay.
Bu French toast, bu da çırpılmış yumurta. Ee, bu da Burhan'a ve yanında da pankek var.
Hashem, he's hungry.
Hemen veriyorum. Benim yemeğim geliyor bu arada. Bak bak Burhan nasıl acıktı. He's very hungry. Thank you. Evet, bu da benim kahvaltım. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Geldiğimiz kahvaltı yerinde böyle şeyleri satıyorlar. Aklıma şey geldi. Ben küçükken annem benim böyle biblolar alırdı. Bunlarla oynardım. Hatta kırmıştık bir keresinde. Çok güzel bir biblosu vardı. Böyle bebekten biblo. Yani anneciğim, bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Biz ablamla yanlışlıkla kırdık bibloları. Galiba bir de sakladık üzerine. Şimdi biz Target'a geldik. Alışveriş yapacağız. Çünkü e, bazı şeyleri getirmeyi unutmuşuz. Let's go. Target içerisinde Starbucks var. Hazır gelmişken kahve alalım diyoruz. Anneciğim, niye bakıyoruz burada?
So you wanna use your app or you wanna?
Oh yeah. Bu ana kayak oteline geldik. Yani kayak pistinin olduğu otele geldik. Tam bu otelin arkasında da kayak alanı var. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi burada bir de aqua park var. Yani iç alanda havuz var. Hem onu bir öğreneceğiz. Hem de bakalım yarınki kayak durumunu öğreneceğiz. Ona göre belki bugün bile kayak yapabiliriz. Şu an biz e, Aquatopia denilen yere doğru gidiyoruz. Şurada gördüğünüz alan iç havuz ve böyle eğlence yerleri de var. Gayet güzel gözüküyor ama bence sanki burası biraz büyük çocuklara uygun gibi geliyor. Atari alanı falan var. Bakalım. Şimdi biz su parkına geldik. E, kameramı kullanamıyorum. Telefondan çekim yapıyorum. E, şu an aslında önce Burhan için e, buradayız. Burhan için süper, çok güzel yerler var. Önce bir Burhan'la oynayacağız. Daha sonra da şu yukarıda bir, bir tane V R, yani gözlük takılıp e, kayılan bir tane su e, kaydırağına gideceğiz. Hasan'la beraber.
Biz şimdi su parkından çıktık. Saçlarımı kurutamadım. Kurutma makinesi yoktu. O yüzden hala beremi taktım. Şu şekildeyim. İtalyan restoranına geldik. E, otelin içerisindeki. Burhan'ın e, raviolisi çok sevdi.
Uh-huh.
Çok mu sevdin aşkım? Oh, babası da besliyor şimdi. Yam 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 yam. İtalyan ekmekleri çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir ekmek geldi. Müthiş gözüküyor, sıcacık. Buna da zeytinyağı getirmişler. Su parkında aşırı yorulduk. Ee, gerçekten şuralarım ağrıyor, gözüm üstü ağrıyor. İşte etkinlik vardı. Su kayağında kayarken gözlük takıyorsunuz. Yani kayak etkisini yaşarken üç boyutlu böyle animasyon görüyorsunuz falan. Dehşet bir şeydi. Şimdi çok ağrıttı. Şu an yemeğimizi yemek istiyorum. O yüzden görüşürüz. Ee, Seafood Diablo Hasan sipariş etti. Benim margarita siparişim.
Oh wow, that's enough.
That's good.
That's enough. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Valla
Pizza çok iyi gözüküyor. Acayip kokuyor yani. Keşke size kokusunu gösterebilsem. Aslında çok yemek de göstermek istemiyorum. Allah olmayanlara daha fazla versin. Memnun kaldım mı kalmadım sizinle paylaşmak için bunları gösteriyorum. What do you think, my love?
Oh. Hmm. Very good.
Wow, it's very hot. Afiyet olsun.
You too.
Yemeğimiz bitti. Acayip uykum var. Acayip ekmek yedim, pizza yedim. Çok fazla karbonhidrat yedim. Saçım hala ıslak. Çok yorgunum. Ama şu an tatlı yiyeceğiz. Tatlı yemeden gitmek istemiyoruz.
Oh. Happy birthday.
One, two, one, two, three. Spaghetti and meatballs, chicken parmesan, fresh shrimp scampi, song so on. Today's special day, now it's time to say hooray, hooray. Grab yourself a treat, now try something sweet. Happy birthday!
Thank you. <laughs> I wasn't expecting this.
Happy birthday, Sam.
This is so original. The song.
Like shit.
<laughs> Should I blow? Let's blow together.
Yeah. Yeah. Listen, blow my love.
Burhan, do like this. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün büyük gün çünkü on yıldan sonra ilk defa tekrardan kayak yapacağım. E, ayrıca de doğum günüm. Hem doğum günüm hem de e, kayak heyecanıyla beraber bugüne açıkçası çok güzel başladım. Biraz önce e, makyajımı yaptım, kremimi sürdüm. Bunu da hatta Instagram için bir video çektim. Orada paylaşacağım Instagram vlog halinde. İki taraftan da beni takip edebilirsiniz. Burada göremediklerinizi Instagram'da, Instagram'da göremediklerinizi burada göreceksiniz. Hatta YouTube daha detaylı tabii ki. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şuradaki tuştan, Burhan'ın kafasının yanındaki tuştan e, basarak ya da bu taraftaydı galiba, hatırlamıyorum. E, abone olabilirsiniz ve zil tuşuna da basarak da bildirimlerinizi aç- açarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. E, hemen videoya devam ediyorum. Şu an kar kıyafetimi göstereyim arkadaşlar size. İçime şöyle bir tane zıbın giydim. Yani bu dışarıda da giyilebiliyor ama şöyle e, bir tane fermuarlı Hem giyerken konuşmak istiyorum. Şöyle kendime <clears throat> kışlık bir tane çorap aldım arkadaşlar. Bir de Nike'ın böyle uzun bir çorabı var. Neden uzun çorap tercih ediyorum? Ee, kayak e, takımları genelde şuraya hareket ederken vuruyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Eğer kayak yapmayı planlıyorsanız sakın sakın kısa çorap giymeyin. Ee, Instagram için bir tane fotoğraf çektim. O yüzden böyle koydum. Önce aslında bu zıbını giyecektim. Fermuarlı olan. Ama daha sonra fark ettim ki benim boğazlı bir şey giymem lazım. İçime e, termal içliklerimi giydim. E, bunun üzerine e, kayak pantolonumu ve boğazlı kazağımı, yani kazak dediğim de aslında ince triko ama boğazlı. Onu giyip e, kayak montumu giyeceğim. Bu şekilde hazırlığım. Hazır sayılırım. E, oğlumun da içliklerini giydirdim. Onun üzerine bir kat daha giydireceğim. Çünkü o çok fazla hareket halinde olmayacağı için üşüce, üşürmesin diye kalın giydiriyorum. Şu an bana bakıyor ve gülüyor. E, evden çıkarken de zaten size ne giydiğimizi tam olarak göstereceğim. Görüşürüz. Oh my God, you are crazy.
Happy birthday. Let's go.
You are crazy.
Happy birthday. Look at it. Happy birthday. Look at it. He's so happy. Happy birthday. Let's go. There you go.
<laughs>
I couldn't light the candle because of this thing.
Oynayabilirsin. Hasan şimdi dışarıdan geldi. Bana sürpriz yapmış. Ee, balon getirmiş. Bir de kahvaltı getirdi. Şu an biz kahvaltımızı yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Ee, yumurta, avokado, domates ve aa, bunlar peynir e, kruvasanın içerisinde. Değil mi anneciğim? Burhan da kahvaltısını yapacak. Evet. Sonra biz kayak yapmaya gideceğiz. Ee, kahvaltımızı yaptıktan sonra buradan artık çıkacağız. <laughs> Asansöre nasıl giriyoruz? Doğum günü balonu da yanıma aldık. Çünkü çok güzel bir tane video çekeceğiz.
Monkey, come on.
Bizim gideceğimiz e, kayak yeri kapalıydı. Çünkü rüzgar var bugün burada. Biz de başka bir yere geldik ama çok güzel gözüküyor. Gölün üzerinden giriş yapıyorsunuz. Kayak takımlarımı giydim. E, acayip rüzgar var. Nasıl çekim yapabileceğim bilmiyorum ama göstermek istiyorum en azından size. Şimdi eşim, Burhan, ben hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Zar zor yürüyorum ayakkabılarla.
Şu an kayak yapmayı bitirdim arkadaşlar çünkü bayağı soğuk oldu. Artık böyle hani elimi bile eldivenden çıkartamıyorum. Bir de Burhan çok yoruldu, bakar mısınız? Oğlum çok yoruldu, uyuyor. O yüzden artık buradan ayrılmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim bakın. Kıpkırmızı oldum. Evet, biz kayak yaptıktan sonra otele geldik. Video çekimi yapamadım. Ee, yanımda Burhan var, o da konuşuyor. Üzerimizi değiştirdik, hazırlandık. Benim üzerim bu şekilde. Ee, üzerime bir tane elbise giydim. Bunu indirimden aldım Zara'dan. Şöyle göstereyim. Şuradaki kemeri çok güzel. Altıma da daha önceden e, yine Zara'dan aldığım çizmelerimi giydim. Hazırım. Eşim de arabayı getiriyor. Doğum günüm için akşam yemeğine gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Üzerime de hatta böyle bir tane kürk mont giyeceğim. Onu göstereyim hemen. Çantamı da aldım. Gitmeye hazırım. Burası gerçekten çok soğuk ama arabaya binip arabadan ineceğiz. O yüzden çok üşüyeceğimi zannetmiyorum. Bu şekilde. Şimdi biz restorana geldik. Yine bize çok güzel bir ekmek getirdiler. Bu Amerikan restoranına geldik bu arada. Et restoranı. Fransızların meşhur soğan çorbası Amerikan restoranında nasıl? Masamız çok dolu, oyuncaklar vesaire ama şöyle göstereyim. Et sipariş ettim. Brüksel lahanası var burada. Truffle'lı patates kızartması. Bu da Hasan'ın et yemeği bu şekilde. Bu da Burhan'ın mac and cheese'i var. Afiyet olsun. Hi. Hi. Şu an yemeğimizi yedik. Burası çok güzeldi. Ama servis biraz zayıf çünkü az garson çalışıyor. O yüzden biraz bekliyoruz. Yemeğimizi yedik. Aslında çok yorgunuz. Burhan'ın da çok uykusu var. İşte bu gerçek anne hayatı. Bakın arka... <laughs> Tamam tamam aşkım. Ben kapatıyorum. Oğlumla ilgilenmem lazım. Oğlum artık sıkıldı, uykusu geldi. Kapatıyorum arkadaşlar. Belki pasta gelince paylaşırız.
Birthday, mama. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama.
Let's be something today as well. Three.
Yay!
<laughs> You wanna say something?
I don't say anything, I just joking.
Pastamız da geldi. Pastamı da üfledim. Oğlum tabii ki şu an pastanın üzerindeki meyveleri yiyor.
Um, Burhan, let's go.
Say one more time. What do you say?
Teşekkürler. Let's go.
Teşekkürler.
Burhan, alhamdulillah.
Yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Buranın uykusu geldi. O yüzden şimdi e, çıkıyoruz restorandan ve otele gidiyoruz. E, galiba bugünkü video burada bitecek arkadaşlar. Yarın devam edeceğim. E, görüşmek üzere. Aşkım, what are you doing?
Packing. Burada da Burhan var. Burhan da oyun oynuyor. İki yatağın arasına beşik koymuştuk. Gece burada yattı. Bu arada ilk defa beşikte yattı arkadaşlar. Galiba tatilde beşik eğitimine başlayan ilk aile olabiliriz. <laughs> Ben de size yanımda getirdiğim kıyafetlerle bir video çekeceğim. Hepsini giyemedim açıkçası ama aklımda bir e, outfits videosu vardı. E, onu Instagram'da bulabilirsiniz. Instagram adresimi de şuraya, buraya bir yere yazacağım arkadaşlar. Oradan beni takip edin. Buradan da kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bye bye. Evet, biz şimdi otelden çıkıyoruz. Ee, çıkmadan önce size balonu da göstermek istedim ama galiba zaten balonu çok kez Burhan'la beraber videoda göstereceğim size. Ee, eşyalarımız hazırlandı. Şu an arabaya koyacağız eşyaları. Kaldığımız yerin adını, adresini aşağı yazacağım. Hatta gittiğimiz kayak yerini de açıklamalara yazacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Hacım bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> Okay.